Almak lazım ambulansları.
Sağlık Bakanlığımız e, bu işin talimatını hızlı bir şekilde bize verdi. Biz hemen hızlıca e, Sahra hastanelerimizi toparladık. Bölgede yirmi noktada en kötü hizmet verebilecek şekilde Sahra hastanelerimizi ve donanımlarıyla beraber hazır hale getirdik. Hepsini İzmir Alsancak Limanı'na taşıdık. Bununla beraber bölgede yo- yoğun ihtiyaç duyulabilecek ambulanslarımızı da yine yirmi adet ambulans da hazırladık. Bunlar da inşallah gemiyle beraber o en yakın, oradaki Filistinli Müslüman kardeşlerimize hizmet verecek şekilde en uygun yerlere bu hastane planlamayla beraber işleteceğiz. Bunlar da yine hızlı bir şekilde hazırlayıp bu sefer Filistinli mazlum kardeşlerimize sağlık hizmet sunumunda bulunmak için e, o bölgeye götüreceğiz. Bu hastanelerimizde e, her türlü laboratuvar sistemi, görüntüleme yöntemlerimiz var. Yoğun bakımlarımız mevcut. Her türlü cerrahi operasyon yapılabilecek ameliyathanelerimiz ve ameliyathane kapasitelerimiz mevcut. Yani bir hastanede aklınıza gelebilecek ne varsa e, onların hepsini oraya götürüyoruz. Standart e, bir Sahra Hastanesi'nden daha büyük, daha e, geniş kapasiteli hastaneler bunlar. Ve bunlar yıllarca gittiği yerde e, sağlık hizmeti verebilen hastaneler. Her türlü iklim koşuluna dayanıklı, e, güçlü yapıda hastaneler. Jeneratörler götürüyoruz. Yine uluslararası kuruluşların baskıları e, yoğun bir şekilde devam ediyor. Onlarla da iletişim halindeyiz. Orada olası bir çatışmasızlık durumu ilan edildiğinde uygun yerlere e, bu Sahra hastanelerimiz yine inşa edilip e, oradaki insanlara sağlık hizmeti desteğinde bulunacak. Bakanlık olarak e, telefonlarımız kilitlenmiş durumda. E, sağlık personellerimiz, doktorlarımız, hemşirelerimiz sürekli bizi arayıp e, gidip orada hizmet vermek istediklerini belirtiyorlar. İnsanlar çocuk, çoluğunu çocuğunu bırakıp orada e, bu mazlum insanlara yardım etmek istiyorlar. Bu bizi tabii e, milletimizin e, farkını gösteriyor, çok mutlu ediyor.